20 Temmuz. Yeşil kovanın ana arısı halen daha çiftleşme uçuşuna çıkamadı. Şu anda yağmur yağıyor ince ince. Sis, duman. O doğduktan yani 5-6 gün sonra belki yer belirleme uçuşuna çıkabildiyse çıkabilmiştir. Yoksa ondan sonra daha hiç çıkamadı. Şurada yapay tohumlama olan ana arı var. Hatta iki tane var. İkisi de yumurtada. Onlar yeşil kovanın ana arısından daha sonra doğdu hatta. Onlar tohumlamadan sonra yumurtaya geçtiler. Ama doğal çiftleşme için beklediğim ana arı halen daha çiftleşemedi. Bu yıl neyse Doğu Karadeniz alçak kesimlerde hava açmadı. Kestane zamanı sürekli yağmur yağdı. Şimdi yüksek kesimdeyiz. 1400 rakımda. Yine berbat. Temmuz'un 20'si. Yerdeki küçük çilekler bile tatlanmadı güneş yüzü görmediği için. Yarın tekrar bir kontrol yaparım. Bugün 20 Temmuz. Bugün 21 Temmuz. Bir umut baktım belki çiftleşmiştir de yumurtaya geçmemiştir diye. Ortadan bir çerçeve çektim. Çerçeve parlatılmış gözler ama yumurta yok. Yani ana arı çıkamadı çiftleşmeye. Görünen o. Bugün 21 Temmuz, 1 Temmuz'da doğdu. Hatta elime doğdu. Ondan sonra bir tek hava 7 Temmuz'da böyle güneşli oldu. Hava açtı, sıcak oldu. Onda da zaten oğul çıktı buradan. Ya o sırada demek ki ana arı dışarı çıkıp uçtuysa bile yani yer belirleme uçuşu için çıkmıştır. Ama çiftleşme alanına gitmemiş demek ki. Herhangi bir yumurtlama yok. Yani 20 gün geçti, yeşil kovan halen daha ana arısı yumurtlamaya başlamadı. Üstteki bal durumu yine hala iyi. Çünkü yavru olmadığı için içeride açık larva kalmadığı için bal tüketimi de olmamış. Fakat sırlama da yok. O şekilde bekliyor. Yani diyebilirim ki çok iyi başladı burada 5. ayın sonunda hava. Ama Haziran ortasında bozdu. Odur budur. Hep böyle. Duman. Burası 1400 rakım. Ladin ormanı. Biraz yukarıda çimenler başlıyor. Orman bitiyor. Yani orası da öyle. Daha iç kesimlere doğru gidersek hava daha güzel ama. Bakalım ne olacak. Yani 2 senedir böyle maalesef. Az miktarda bal alıyoruz.
Ama arılar ellerinden geleni yapıyor. Yani hava iyi olsa canavar gibi bal toplayacaklar ama yok. Yani sosyal medyada birisinin dediği gibi bu Doğu Karadeniz acaba yörüngeden mi çıktı? Güneş sisteminden mi düştü belli değil. 5. aydan beri toplasan 2 hafta güneş olmuş ya da olmamıştır. Şurada yapay tohumlama ana arılar var. Şimdi onlara bakacağım. Onlar yumurtaya geçtiler. Onların durumuna bakayım. Ya çünkü serbest çiftleşme bıraktığımız ana arı çıkamıyor, çıkamadı yani. Hava müsaade etmedi. Burada bir tane şey vardı. Böyle oğul memesinden doğan ana arılar vardı. Onlara ben yapay tohumlama yaptım. Hatta bölme de yaptım buraya. Girişini kapattım. Kanadını da kestim. Dışarıda serbest çiftleş. Yani yapmasam da zaten çıkamazmış. Ben güya önlem aldım ama gerek yok <laughs> önlem almaya burada. Şimdi ana arı nerede? Hah. Burada. Bu yapay tohumlama bir ana arı. Bakın yumurtaları larvaya dönüşmüş. Yani yumurtaya geçmiş. O yeşil kovanın ana arısıyla beraber doğdu bu. O dönemde doğan bir ana arı. Hatta bu arı yeşil kovandan doğan ana arılardan biri de olabilir. Bakın yumurtaya bakın. Bu işte yapay tohumlamanın bir avantajı. Çok güzel. Baya baya larva olmuş yumurtalar. Evet, bu da Temmuz başında doğdu. O üç katlı arının erkekleriyle tohumladım bunu. Nereye gitti ana arı? Şu çerçeveyi komple yumurtlamış çok güzel bir şekilde. Evet, maşallah. Heh, burada. Bu F1 olduğu için yani melez, yani bala çalışacak bir ana arıdan doğduğu için onu pembeye boyadım. Sol kanadını kestim.
Yani damızlık değil bu arı. Ha, saflık oranı yüksektir. Baba tarafı saf olduğu için ama kendisi melez bir anneden doğduğu için damızlık olarak kullanılmayacak. Bu diğer arılarla beraber aynı şekilde bala çalıştırılacak. Bakalım yapay tohumlama ana arının da performansını önümüzdeki sezon görmüş oluruz. Ne yapıyor, ne ediyor. Evet. Durumlar böyle. Yeşil kovanda beklemedeyiz.